Bakın, geçmişte A K P ile FETÖ ortaktı. O dönemde yargıyı FETÖ'ye teslim ettiler. Silivri zindanlarında Türk ordusunu yok etti. Birlikte kumpas kurdular. Sahte belgeler, sahte C D'ler, sahte evraklar FETÖ'nün uzmanlık alanıdır. Bunları, bunlarla bir orduyu çökertti. Şimdi FETÖ A K P'den ayrıldı. FETÖ'nün hedefinde ben varım. Benimle ilgili her gün bir sahte dekont, milyon dolarlar, dekontlar, sahte montaj videolar, bunu her gün yapıyorlar. Ben FETÖ'cülere bu yakışıyor. FETÖ'cülerin uzmanlık alanı sahtekarlık bu. Fakat buna inanan, bunu paylaşan C H P'li arkadaşlarıma sesleniyorum. Bakın, yanlış yapıyorsunuz. Muharrem İnce pes etmez. Muharrem İnce diz çökmez. Muharrem İnce direnir, mücadele eder. Ama onlara şunu söyleyeyim. Bu sahte dekontları, sahte belgeleri, montaj videoları yayınlayan FETÖ gün gelecek sizinle ilgili aynısını yapacak. Yani geçmişte Türk ordusuna kumpas kurarken bugün Muharrem İnce'ye kumpas kuruyorlar. Unutmayın, bu FETÖ dünyanın en tehlikeli örgütlerinden birisidir. Siz şimdi A K P'yi gönderelim, sonra FETÖ'yle uğraşalım falan diyorsunuz. Bu bir palavradır. İçinize girdi mi sizle pazarlık yapar ve ileride göreceksiniz bana yaptıkları bu sahte dekontları, sahte evrakları size yapacaklar diyorum. Uyarıyorum bu arkadaşlarımı. Yanlış yapmayın diyorum. Bakın, bu seçimdir. Bunun ikinci turu da var. Bu yanlışınızdan vazgeçin diyorum.